Merhaba arkadaşlar, yeni bir teknoloji günden herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün biliyorsunuz ki konsepti değiştirdik. Biraz paraya kıydı yapımcımız. Azıcık cebini eline attı. Evet, ürünümüz ne? Atın. Oo, paraya kıymışız ha. Rampage'in Icarus R G B Gaming mouse'uyla bugün karşınızdayız arkadaşlar. Bakalım bu ürün. Arkadaşlar e, o kadar yoğunluk var ki kargolarda. Ben çarşamba günü sipariş ettim ürünü. Girdim. Cumartesi günü ürün sisteme girilmişti. Yani kargoya verilmişti. Adam da çarşamba günü vermiş kargoya. Ta salı günü bana ürün daha yeni geldi. Yani ürünü neredeyse bir hafta sürdü. Normalde sipariş ettik. iki üç gün sonra gelmesi lazımdı. Ee, biraz geç geldi. Kargocular da sağ olsunlar top oynamışlar. Alttan üstten patlamış. Bilmiyorum kafasına yastık mı yaptı bunu, ne yaptı bilmiyorum ama bir şeyler yapmış buna. Ya ürün paketi böyle açıldığı için sıkıntı. Normal paket olsa belki dayanırdı biraz. Böyle mıknatıslı açıldığı için anasını bellemişler. Yani böyle bir, hani bunu mal olarak versen birine adam der ki la bu ne la der. Anladın mı? Nasıl bir güvence var? Şu dışından baktığım zaman ben diyorum ki ürün içi kırılmış sandım ilk başta yani. Bu nasıl bir taşıma ya? Para veriyoruz da buna. üç lira beş lira değil ki bu ya. Adam emek ediyor, cebinden çalışıyor, biriktiriyor. O parayla bunları alıyoruz. Ürüne verdiği değer bu. Ben göz bebeğim gibi bakıyorum bunlara. Bilmiyorum, ilginç. Biz kutularını bile saklıyoruz bunların. Bilmiyorum yani, değer bu kadar verilmesi kötü hissettiriyor insana. Yani enayi gibi oluyorsun bir bakma yani. O kadar para vermişsin, adam değer vermiş. Arkadaşlar bu ürün indirime girmişti. Normal iki yüz on lira civarında bir şeydi bu. Ben yüz altmış beş T L'ye bu ürünü aldım. yüz altmış beş T L verdik. E, fiyatını öyle söyleyeyim, belki fiyatı değişmiş olabilir. Çünkü fiyatlar artıyor biliyorsunuz ki. Belki düşmüş de olabilir. Onu bilmiyorum ama artmıştır büyük ihtimalle. O şekilde e, bu ürünün e, diğer ürünlerde baktığımız zaman Gamepower'ın beş bin D P I'ye da bir mouse var. Aşağı yukarı onunla da aynı fiyatta bu ürün. Kimin mouse'uydu? Bir mouse daha vardı. Adını hatırlamıyorum. E, kurguda hatırlarsam orada yazarım. E, orada da da e, oradaki fiyatla da aşağı yukarı aynı bir fiyata sahip. Ama ben baktığım zaman benim kullanacağım tarzı üründü. Eli büyük olanlar için bence büyük bir şey. Şöyle baktığımız zaman, zaten açtığımız zaman da gösteririz. Bence güzel bir özelliklerden bir tanesi. Bu mouse'un bence güvencesini verdiklerinden en önemli şey, benim dikkat ettiğim şeylerden biri, yirmi milyon kere tıklayabiliyorsun abi. Hani şey bir reklam vardı ya böyle, sponsor olur mu ya bu? Söylesek mi?
İnşallah.
Artema aç kapa diye reklam var ya, onun gibi. Ee, bunu da yirmi milyon kere aç kapa. İşte tıkla aç kapa diyorum. Zaten her mouse'da olduğu gibi makro tuşu var zaten. Bu kadar para veriyorsun, makro tuşu vardı. Tuşlar istediğin yere atama vardı. Zaten dokuz tane tuşu var bunun e, toplamda. Süper bir optik e, mouse. E, optik özelliği çok hızlı ve çok hızlı bir tepkime veriyor. Makro tuşları zaten biliyorsunuz bu mouse'larda Allah'ın emri gibi bir şey oldu artık. E, ve tuşları istediğiniz yere atabiliyorsunuz e, programı sayesinde. E, dokuz tane tuşu var bu e, mouse'un. D P I modları arkadaşlar beş yüz D P I var. E, sekiz yüz, bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin ve on bin. Bu mouse'da zaten beş bin D P I ama yazılımı on bin D P I yapmışlar bu mouse'a. R G B bir ışık şeyi var. Zaten üstünde görüyorsunuz. Bütün renkler var, istediğini koyuyor yani.
Evet.
O çok da önemli bir şey değil artık. Çoğu mouse zaten hani çoğu markada bile artık şeyde satılıyor ya. Markette bile satılır halde.
yirmi otuz lira.
Ee, sen konuşma, sesin gidiyor ya. Arkadaşlar o şekilde kutu açılımına yavaştan geçelim. Arkadaşlar bu ürün Switch üreticisi de Omron'dan. Bu ürünü açması da ben ilk defa masanın üstünde bu tarzda videoları arka plana böyle geçince sıkıntı oldu. Bir bıçak alabilir miyiz yapımcı? Yapımcı bıçak alabilir miyiz? Allah razı olsun. Yapımcı çalışıyor. Boş durmuyor. Vallahi yapımcımız. Paraya da kıyıyor, çalışıyor da. Bakarsınız iki gün sonra ben yokum. Başkası çıkıyor gibi. Çok konuşuyoruz. Atılabiliriz. Oğlum açamadım ya lan kutuyu. Ürün aldı, açamadı. Arkadaşlar kutuyu açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şundan şunu çekelim. Allah. Dur lan. Orası niye öyle lan? Ha burası şey ya. Kandırdılar. Ama ama alıyorsun. Arkadaşlar kutu böyleydi. Açtık kutuyu. Kutuda bir şey yok biliyorsunuz ki. Burada da kullanma kılavuzu ve garanti belgesi var. Biliyorsunuz ki biz profesyonel olduğumuz için bunlar hoş şeyler. O neydi? Yapımcı. Yapımcı dalga geçiyorum. Bak geçen videoda da şeyde çıkmıştı bu.
Bak.
Kulaklık videosu da var arkadaşlar. Ona da yukarıdan bir tıkla, bir tıkla. Yani arkadaşlar bu kadar ürünü alıyor. Bak, abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım aşağıda. Geçen videoda çıkmıştı bu. Ben sandım ki mousepad yolladılar. Öyle duruyordu. Böyle yerde duruyor kare. Lan dedim, aa mousepad yollamışlar lan dedim. Kulaklığın içinde ne alaka falan. Değilmiş ama boş boşuna heveslendik. Bunun arkasında da yazıyor arkadaşlar. O şekilde. Ha dur. Bak, en sevdiğim şey. Bazı yabancı markalarda da var abi. Bak yazıyor. İngilizce yazıyor. Başka marka. Türkçe yazmıyor. Bak burada Türkçe yazıyor. Ben beğendim abi. Türkçe önemli bir şey bence yazması. Bu şekilde ürün bıçağı geri alabilirsiniz. İhtiyacımız yok.
Şimdi ürün şu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Ha bu arada şeyini de söyleyeyim arkadaşlar. Kablo uzunluğu bir nokta sekiz metre. iki metre yakın. iki metre. Yani bir elli falan yani aşağı yukarı. Bu da lazım değil. Bunu da şey gibi. Oğlum buraya bir şey yapabiliriz ha. Şey yapıyorlar ya lan. Slime. Slime yaparız. Anam. Arkadaşlar mouse bu şekilde. Şey yapacağız ya. Oğlum hakikaten şey lan. Ele mele oturuyor ha. Şöyle şöyle vuracağım. Şöyle. Çat çat.
Örgü kablosu iyi olmuş.
Böyle bir şey. Bayağı uzun. Güzel. Mat bir şey arkadaşlar. Bir tane tuşu şurada var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Başka tuşu yok. Bence güzeldir. Arkadaşlar siz bir açılış fragmanını izleyin. Ondan sonra devam edelim. Bu şekilde e, bir tane yapımcıdan sorumuz varmış. Ne soracaksınız yapımcı Bey? Görüyorsunuz. Ben şunu açayım. Orada.
Logo baskı mı? Lazer mi?
Ha, şuradaki logoyu mu soruyorsunuz?
Ha.
O baskı değil. Normal. R G B klavyelerde olduğu gibi kaliteli. Net bir şey yani. Lazerle çizmişler herhalde büyük ihtimalle oraya.
Çünkü siliniyor sonra onu yıkarsan.
Silinirse kötü olur. İnşallah silinmiyordur şuralar. Düşünsene renk çıkıyor altından falan. Ama güzel olmaz mı lan? Ama çok da renk oldu mu adam gözünü alıyor gece. Az olacak, loş olacak. Neyse şurayı bir açalım. Arkadaşlar bu ürünün en kötü yanı kablonun örgü kablosu olmaması. Plastik kabloymuş. Bu bir çakmak geldi mi, yanıcı bir şey geldi mi yalan bu.
Sanki örgüde gitmiyor.
Ne dediniz?
Sanki örgüde gitmiyor.
Örgüde gitmez ya. Para veriyoruz daha gitmez daha.
Bu fiyata normal.
Şu da güzel bir şey bence. Detaylı. Kablo bu kadar var arkadaşlar işte. Benim boyum iki metre olsun. iki metre benim boyum. Oğlum iki metre var mıdır lan bu? bir doksan benim boyum.
bir nokta seksen.
Lan benimle aynı boyda lan mouse. Arkadaşlar mouse benimle aynı boydaymış. Böyle bir şey yok. Oğlum Türkiye'de ortalama, neyse söylemeyeyim ya şimdi. Oradan da linç yeriz belki ya. Diyecektim ki ortalama kızların boyu bir yetmiş, mouse'un boyu bir seksen abi, böyle bir şey var mı?
Talip bekliyor mouse'umuz. <laughs> bir seksen altı boy bakmıyor kendisi. Arkadaşlar şimdi mouse'u e, takacağız. Bir bakalım renkli nasıl olur. Olur. Biraz ortalığı dağıttık. Sakin ol hayatım. Görüyorsunuz mavinin asaleti, rengarenk, cıvıl cıvıl. Mouse ötüyor Allah'ım. Ha bak en güzel yanı işte bu, bu renkli olmaz. Abi şey, bizim önceki mouse kırmızıydı ya. Bence o açıdan güzel olmuş arkadaşlar. Böyle rengarenk mouse'umuz gördüğünüz gibi. Ele de oturuyor. Büyük elli adamlar için süper. Ben normalde baktığımda büyük hani olarak düşünmüyordum. Bazıları dedi ki işte e, hani yorumlar vardı. Mesela bir tanesi vardı. Sakın bakma işte araştırma, e, gözün kapalı al diye öyle bir şeydi herhalde. Değil mi? Öyle bir şeydi yorumlarda. E, neydi ya o? Sakın inceleme yoksa gözün kapalı alır mısın? Sakın bakma yoksa gözün kapalı alırsın diye öyle bir şeydi ya. Neydi anasını unuttum. Ee, öyle bir mouse. Şurası falan güzel. Oo, oo, oo. Vallahi bence on numara. Sen ne yapıyorsun ya?
Sesi fazla çıkıyor.
Ne?
Sesi çok çıkıyor da.
Yapımcı arka planı oynamaya başladı. Bir yapımcı aldık görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün videoya oynuyor. Artık video elimden gitti. Arkadaşlar gördüğünüz şekilde bu şekilde. Rengarenk bu şekilde oluyor. Renklerini zaten onları çekeriz. Fragmanda koruruz onları. on numara beş yıldız olur.
Koyduk.
Ee, tamam koyduysan koydun, ne bağırıyorsun artık? Allah Allah. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de e, şimdi bu videonun bir de renkli halinin böyle renklerini deneye deneye değiştire değiştire bir de onların fragmanı var. Bir de onları izleyin. Ondan sonra tekrardan buluşalım.
Bir kendi uygulamasına gidelim. Gamepower'ın uygulamasını bilgisayara indirdim ben. Şimdi oradan bir bakacağız. Özelliklerini değiştireceğiz. Rengini mengine bir bakarız yine karşınıza. Bir de neler var? Ben bunun ekran görüntüsünü de atacağım size. Yani göstereceğim. Ekranda olacak. Beni görmezsiniz. Sadece sesimi dinlersiniz. Şu anda sekiz yüz D P I'de arkadaşlar. İlk açtığımızda on bin D P I'ye kadar çekebiliyor. İsterseniz şuradan en sağda şey var. Oradan da çekip aa böyle art he şey bu ayarları, ön ayarları. sekiz tane ön ayar yapabiliyoruz arkadaşlar bu mouse'da. Ona göre de renkleri var. Renklerini istersen seçin işte kırmızı, mavi, yeşil, pembe, sarı, turuncu, mavi, ne istersen seçiyorsun. sekiz tane özel renge. İşte ikincisinde oynayacaksan ikincisini işte on bine çekersin. Ee, işte on binde oyunda oynarsın. Ya da beş bini ekranda kullanacaksan beş bini üçe ayarlarsın. Böyle modlarını, o modlarını size söyleyeyim, D P I'lerini istediğiniz gibi sekiz farklı e, ayarla kaydedebilirsiniz. Bunları da renklerini de yapabiliyorsunuz. Geçiş efekti daha hızlı oluyor.
Ha.
Daha hızlı geçiyor. Sonra canavar.
Renkleri güzel.
Sonra e, bakalım burada başka ne var? Şurada bir, iki, üç, dört var. Bunlar ne acaba diyeceğim de.
Tuş tuş.
Buton onlar. Ha, dokuz tuşu, atama tuşlarını hemen şu üstten yapıyorsunuz. Ya uygulama basit. Tıkladık. Mesela dokuz tane tuş var. Hemen solda onları neye atacaksan onları atıyorsun baba. Hiç uğraşmıyorsun. En mantıklı şey burada. Burada zaten görüyorsun tuşları da. Ortada da tuşları gösteriyor. Öyle hani giriyorsun da tuşu oraya atıyorsun, işte tuş için şuraya tıkla, buraya tıkla, oraya tıkla, öyle bir şey yok. Gamepower bu arada reklam değil. Onu söyleyeyim. Reklam değil yani.
İnşallah.
Anlat. İnşallah ileride olurlar. Olsalar şey yapacağız, dağıtacağız yani. Oğlum başında böyle demek adam olmaz ki nasıl dağıtacağız, dağıtacağız diye. Ne anlıyorsun? Sonra ee, şuradan da en sağ tarafta da beş tane şey var işte bunun. Burada profil işte G R'sini de buradan seçiyorum. O işte bine kadar e, U S B'sinin. Burada işte şeyleri, işte mouse'un se-, e, seviyesi, hızı, oynatma şeyini filan, hızını, bilmem nesini. Burada lighting diyor. Şu neymiş bakayım. Bir ikon L E D. L E D'i istersen kapatabiliyorsun. Bak kapattım şu an. İstersen kapalı da kullanabiliyorsun. Ee, bakalım başka ne var. Ee,
Üstesin usta.
mouse çok şey ya. Neon yapabiliyorsun. Neon herhalde tek, tek renk halinde dönüyor şimdi de.
Yok.
Tek renk halinde dönüyor. Bütün renkler var işte. Bunu burada gördüğünüz bütün renkleri yapabiliyorsunuz. Neon da öyle. Burada efektlerden lighting'e giriyorsunuz. Oradan breaking var. Buradan da değiştirebiliyorum. Ben şimdi mavi mesela değiştireceğim baba. Bu da gene değişiyor da. Ha, burada renklerini sıralıyorsun. Ne istiyorsan.
Özel.
Özel işte. Sen mesela adam vardır işte, biri sarı lacivert isterse sarı lacivert, sarı kırmızı isterse o işte. Mor da mavi isterse o yani. Şimdi bütün takımları saymayayım da. İşte siyah beyaz isterse öyle. Siyah oluyor, beyaz ol-, olmuyordur. Oluyordur lan, beyaz da var değil mi? O beyaz da var. Buradan renklerini seçiyorsun. Alttan da hızını ayarlıyorsun. Ona göre B F A de var. Bunda da tek renk herhalde bunda da. Bakayım bunda da tek renk.
Bu şekilde. Şu an kırmızıda. İstersen değiştirebiliyorsun. Bir şu neymiş? Bir de şuna bakayım hemen. Oğlum mouse şu alışamadım ya. Bir ayarlarını yapmam lazım.
Rengi alıyor. Rengi rengi. Renk parlaklığı. Kısa aç.
Bunda da gene renk değişiyor ama ben kırmızı istiyorum. Neyse bu ne? Bu da normal standart halde bu şekilde.
Güzel bence.
Buradan gösteriyorsunuz. Bu neymiş? O tarzda. Uygulaması da basit öyle. Hani öyle uğraşacağınız bir uygulama yok yani. Bence basit, hoş bir ürün.
Oradan da şey akış, akış yönünü değiştiriyor.
Akış yönünü değiştiriyor büyük ihtimalle. Hani aşağıdan yukarı mı?
Üst.
Yukarıdan mesela şu an ben yukarıdan aşağı doğru yaptım.
Ha.
Yukarıdan aşağı doğru gidiyor. Veya aşağıdan yukarı doğru gidiyor şurada.
Diğerini seçelim aşağı.
Neredesin ya? Şöyle yaptığın zaman da yukarıdan aşağı doğru bir değişim oluyor.
Aşağı.
Bence güzel detaylar. Güzel bir ürün. Hani bu fiyata alabileceğiniz çoğu kulaklıkla yapabileceğiniz kulaklık diyorum.
Kulaklık değil, mouse.
Çoğu yapabileceğiniz, çoğu şeyi yapabileceğiniz mouse'lardan bir tanesi. Mat bir rengi var. Öyle hoş bir mouse'da. Yani her yaştan kitleye hitap edebilecek bir mouse. Oyun oynuyorsanız bence önemli mouse'lardan biri. Yani tabii bir sürü mouse var bunların arasında. Önemli olan bence büyük elli insanların en iyi alabileceği yani mouse'lardan biri. Benim elim büyük yani. bir doksan bir insanım ve elimin büyük olması, yani bizim ailede de çok herkesin eli büyük olduğu için daha büyük mouse'lar daha elimize oturaklı oluyor. Tabii ki daha farklı markaların illa büyük vardır. Ayarlanabilir sonuç olarak mouse'lar var ama hani bu fiyat aralığında en ideallerden biriydi. Ben araştırdım. Kendim bunu kullanacağım için bu ürünü aldım. Yani kullanmadığım bir ürünü zaten burada tanıtmam. Kullandığım, beğendiğim bir ürün varsa hani şeyini tanıtırım. İşte sen aldığın ürünü bakalım ileride nasıl olacak. Yani bir ay on gün sonra ben bu ürünü kullanırım. Bakarım sağına soluna.
Ondan
Hani beğendiğim ya da beğenmediğim tarafları da olur. Artı bunlar için bir video daha çekerim. Onu da istiyorsanız yukarıdaki karttan hemen bu taraf mı oluyor? Bu taraf mı? Neresi işte oradan oylayın. Ee, oradan da oylayın. Ona göre onun tarzında bir video çekeriz. Ee, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yapımcıyla hakkında sorularınızı aşağı yazın.
Bir de şöyle.
Bu yapımcı kim? Kim bu yapımcı?
Bir de
Arkadaşlar bir de beni mi destekliyorsunuz? Onu aşağı yazarsanız teşekkür ederim. Burada rahatça konuşamıyorum.
bir de bir de o tane elin terlediğinde çok böyle renk atacak bir mouse'a benzemiyor.
Lütfen.
Mat yapısı.
Hmm.
Normalde çok hani oynadığında böyle elin terliyor artık.
Ha.
Rengi soluyor çoğu mouse'da.
Tamam.
Bu biraz solmayacak tipte.
Öyle aşağı bak dediğimi unutmayın. Yapımcımı beğenmeyin. Yazın. Bunu yazın. Yazmayan adam değil. Bu kadar da büyük konuşuyorum. Hadi görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kapat kapat tamam. Ben oyun oynayacağım ya. Arkanızı, arkamı döndük gibi oldu ama.